İyi günler. Fix Borsa kanalından herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi yoktur. Şimdi Gerel hissesine bugün bakalım dedim. Şimdi Gerel hissesi e, günlük olarak bu boğa bölgesinde, ayı bölgesi ne zaman geçiş yapar? Zaten burada dile getirmişim. Şu değerden sonra bu ayı bölgesine geçiş yapar. Bu değeri not edelim. on dokuz elli dört. Yani bunun altında kırılım yaparsa o zaman şuradaki rakamlar, yani şu on sekiz altmış altı, on sekiz on iki, on yedi yirmi dört falan gündeme gelebilir. Asıl önemli olan şu trend. Asıl o pek önemli değil de şu trend, yani Nisan ayından beri gelen kullanılan bir trendti. Bu trendin aşağısına düşmesin yeterlidir. Bu önemli bir trenddir. Eğer ki bunun aşağısına düşerse zaten hisse daha fazla bekletir. Son zamanlarda bir düzeltme hareketi yapmış. Genel itibariyle hissenin bir yapısında bir problem yoktur. Şuradaki trendi kırarsa zaten direkt e, harekete başlamayı isteyecektir. Harekete başlar yani. E, haft evet şu on dokuz elli dördün altına düşerse burada omuz, baş, omuz formasyonu görünüyor. Dikkat edelim. Bunun altına düştüğü zaman şuralara geldim farz edersek bu sefer bu trendi de tetikleyebilir. Aklınızda bulunsun. Ama rahatlama bölgesi neresidir? Bu hissenin rahatlama bölgesi şu bölgelerdir. Şu trendin üzerine çıkarsa artık rahatlar diye düşünüyorum. Yani yirmi üçler, yirmi üç buçuk üzerine, yirmi üç yirmi dört hatta üzerinde kalıcılığı sağlarsa artık bu hisse daha rahat ve emin adımlarla yoluna devam edecek diye düşünüyorum. E, haftalık olarak grafiğine bakayım. Ondan önce şunları bir sileyim. Pardon. Evet, şimdi haftalık grafiğine bakayım. Evet, haftalık grafiğinde de çok net bir bariz bir formasyon yok ama yine bu trend, yükselen trendi işaret ediyor aslında. Yani bunun altına kırmaması lazım. Aylık grafiğine baktığımız zaman aylık grafiğinde yükselen boğa formasyonu var. Evet, şuradan gelen bir trend vardır. Bakın arkadaşlar. Şuradan gelen trend vardır. Bu trendin üzerinde kalıcı sağlarsa ya burada megafon formasyonu devreye girer.
Megafon formasyon da hisselerin genelde yani bir anda fırlaması gereken noktalardır. Yani bir anda fırlatan noktalardır. Şunun üzerinde bir e, aylık kapanış yaparsa bir veya iki ay, o zaman bu hisse hakikaten şuradaki değerleri post e, test etme yoluna gidebilir. Tabi hemen mi gider, yarın mı gider onu bilemeyiz. Yani uzun vadeli kelime kullanıyorum. Belki iki yıl, üç yıl, belki dört yıl. Tek şart yine bu trenddir. Yine şuradaki trendi kırmaması gerekir. Bu trendi kırarsa dediklerimin hepsi iptal olur. Bu megafon formasyonu iptal olur. Bu oradaki önemli trenddir yani. Şurada belirttiğim trend. Günlüğe getireyim. Daha net görün. Evet. Bu trendi kırarsa megafon formasyonu da iptal olur. Aman dikkat edelim yani. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.